Vıy vıy. Vıy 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 vay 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 vay. Merhaba. Bugün yine yeni ay o şeye bisikletlerden alacağız. Bakalım nasıl alacağız. Dur. Ulan oğlum. Ulan bina yıktırıyorlarmış arkadaşlar. Bak abone olun, olun bak. Bak, bak bugün abone çok geldi bana, sevindim. Yorum da atıyorsunuz ama yorumlarınızı her gün görüyorum. Uyumlu demiş yani çocuk da ona kalp attık. Uyumlu ne demek ben hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olun lütfen. Abone olun, bile yorum yazın. Hadi bakalım. Bir yerde televizyonumun telefonumuza girerim. Kim oyun açmış? Oo tamam. Neyse arkadaşlar biz videomuza bakalım. Videolarda çok like geliyor, abone geliyor. Ben çok seviniyorum. Şimdi ne yapalım? Böyle oyun oynayalım değil mi? Sıkıntı yok. Aa çıkamıyorum. Benim yetmiyor. Ah kafam. Ah. Arkadaşlar bak şurası bak. Oo zekiyim ha. Kafam. Arkadaşlar ne zekili bir YouTuber'cuyum. Ah! Çıkamadım. Bunun için ben şiddet şey yapıyoruz. Oo, sıktır sıktır. Neyse şuradan çıkalım önce bir. Abi baksana adam ne yapıyor ya. Ben ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi ben burada ormanlarımı gezeceğim. Şu anda herkes yanıma toplandı ya. YouTube'uncuyum ben, YouTube'uncu. Abla ben YouTube'uncuyum. Hala yanıma toplandılar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Başla. Ulan ev yıkıyorlar. Bu ne? Ulan bu gelmiş. Ulan neyse. Arkadaşlar bay bay. Yeni videolarımızdan da görüşürüz. Bay bay.